Hepinize kocaman bir merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sonic çizgisinin batış hikayesini anlatıyoruz. Yani bilenler var da söylemeye gerek yok. Yani bugün Sonic çizgisinin batış hikayesi diyebiliriz. Yarın bomba video geliyor. Bomba bir video. Yarın Sonic Prime incelemenin diye bir video gelecek. Öğlen atabilir miyim? Atabilirim ben. Evet, öğlen bir ara müsait ol. Arkadaşlar, video geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hemen aşağıdan kanala abone olduysanız ve de like attıysanız, abur cuburlarınızı aldıysanız, dondurmalarınızı aldıysanız, içeceklerinizi aldıysanız abi hemen videomuza geçelim. Öncelikle Sonic çizgi dizisi ne zaman vizyona girdi bilmiyorum ama çizgi dizi dediğim Minikago'da yayınlanan Sonic diye bir çizgi dizi yayınlanıyor ya. Normalde Minikago çocuklara hitap ediyor. Zaten geçen yıl izlediğim için abi ve geçen yıl izlediğim için, beğendiğim için izliyorum. Hala daha izliyorum. Daha bugün izlemiştim. Bu sabah izlemiştim abi. Yani kısacası Sonic çizgi dizisi bir ara ilgi çekmeyi başardı. Ama sonra ne oldu abi? Rüzgar gibi yok oluyor abi. Rüzgar gibi yok olunca da ne oluyor? Batıyor. Bu benim fikrimdi arkadaşlar. Her neyse. Birincisi, Süper Sonic olmaması. Biliyorsunuz ki Sonic çizgi dizisinde de Kaos zümrütleri yok. Ve Super Sonic ve Super Shadow da yok. Bahsettiğim gibi o Sonic Boom çizgi dizisi abi. Yani başka değil mi? Abi Sonic Prime aman Sonic Prime inceleme nereden çıktı? Sonic Prime'da da yoktu. Super Sonic, Super Shadow. İşte bunların olmaması diziyi harbi düşürdü. Üçüncü sezon gelseydi abi muhtemelen görürdük. Ve bu da izleyicileri batırdı, sıkıcılaştırdı. İkincisi, halkaların olmaması. Biliyorsunuz ki bu Sonic filmlerinde halkalar bir portal açabiliyor. İşte bu Sonic filmlerinde olduğunda Sonic Boom'da da yok. Sonic Prime'da da yok ama. Her neyse. İşte bu halkalar olmayınca Da seride halkalar, kaos zümrütleri olmayınca, zümrüt diyorum bakın. Zümrüt diyorum arkadaşlar. Halkalar olmayınca diziyi düşürdü abi. Üçüncüsü abi kaos zümrütlerinin olmaması. Ve bu seride kaos zümrütü bile yok. Yani birinci nedense Super Sonic olmaması. Kaos zümrütleri yok çünkü. Ama filmlerde Super Sonic'i görüyoruz nedense. Acaba Sonic'in diğer formları gelecek mi ya? Valla benim teorime göre ne gelir abi? Bilmiyorum. Sadece Super Sonic olabilir belki. İşte bu kaos zümrütlerinin görünmemesi izleyicilerin sayısını düşürdü. Hatta şu an nedense izlenmiyor bile. Ama ben izliyorum. Aranızda izleyenler varsa bir like yapıştırsın şuraya. Yani dördüncü neden. Yani kaos zümrütleri olmayınca abi diziyi düşürdü. Ve bugün 3 Haziran abi. Ve bugün 3 Haziran. Yarın bomba video geliyor Sonic Prime inceleme diye. Dördüncü nedense Metal Sonic ve Shadow'un seride az görünmeleri. Yani birinci sezonda Metal Sonic ve Shadow az göründü. Yani her bölüm görülürse şaşarım. Ama Sonic X bence daha iyi bence. Ve arkadaşlar yani bir oyun videosu çekmek bile kamera ayarlamakta zor. İşte bu nedense arkadaşlar Metal Sonic ve Shadow'un az göründüğünde seriyi bayağı bir düşürdü. Yani az göründüler. Shadow zaten iki bölüm gözüktü. Beşinci nedense Sonic serisinin Sonic karakterlerinin seride olmayan karakterler mesela. Yani bu neden değil ki abi. Batması sebep değil. 5 tane neden vardı. Yok. 4 tane neden var. Nedense. Ve arkadaşlar batış hikayesi zaten birinci neden zaten Super Sonic olmaması, ikinci neden halkaların olmaması, kaos zümrütlerin olmaması, dördüncü neden Metal Sonic ve Shadow'un az görünmeleri. Beşinci neden yok.
Beşinci neden var mı bilmiyorum ama onu bilemeyeceğim. Her neyse, yarın arkadaşlar saat kaç müsait olurum abi bilemiyorum. Yarın o videoyu kaçırmayın. Yarın Sonic Prime incelemeleri gelecek. Birinci sezonda ta üçüncü sezona kadar da geleceğiz. Ve arkadaşlar bir tane video atmıştım ya ben. İşte oyuncak, bir like daha gelirse oyuncak gösterim, evimin aman aldığım bazı oyuncakları göstereceğim sizlere. Pek fazla oyuncağım yok zaten. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.